Müge, Müge kalk. Anne. Kalk annem kalk.
Gesiz hastanesiz. Deyirəm gede.
Hayır, bağırma. Hayır.
Hayır,
Hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır, hayır. Bağırma sakın. Bağırma bak çocuğum var ne olursun. Yalvarırım. Bizden sana bir zarar gelmez tamam mı? Lütfen yalvarırım yapma. Sakin.
Bir kadın, bir kız çocuğu bu kadar silahlı adamın elinden kaçıyor. Sonra gidip kendi topraklarımızda yüzlerce askerimizin, binlerce vatandaşımızın arasında saklanıyor. Ne bu ev bizim, ne siz askersiniz, ne toprak, ne yurttaş. Hiçbiri. Sizi inanmış biri komuta etmediği sürece ne halk, ne siz beş para etmezsiniz. Etseydiniz bin yıllık Helen toprağında şimdiye kadar Türklerle evcilik oynamazdınız. Sizin canınız bile kıymetsiz. Yürü! Geç buraya. Aç sandığı. Ver ortadakini. Sizin bütün işiniz yakıp yıkıp yağmalamak. Değil mi? Herkese haber verin. Halka da. Kadınla çocuğu bulan bu ganimetin sahibi olacak. Size öfkelenmenin de bir manası yok. Öldürmenin de. Siz bu topraktan beslenen zavallı solucanlarsınız. Sizden fazlasını beklemek hata. Çekil!
Özür dilerim. Niyetim eşinize zarar vermek değildi. Korkmuştuk. Biz o, o öyle bağırıp çağırmaya başlayınca ben ne yapacağım bilemedim. Başka çarem yoktu. Özür dilerim.
Polisi arayacağım.
Hayır, hayır ne olur. Bakın bir di- dinleyin ben, ben anlatayım mı kendimi?
Dinleyecek bir şey yok.
Gözümün önünde hamile arkadaşımı öldürdüler. Evimi yaktılar, yıktılar, geçtiler. Biz günlerce kızımla despothanede kaldık. İşkence seslerine maruz kaldık. Kızım bitlendi, zatürre oldu. Yapma ne olursun, ben kızımı bir daha oraya götüremem. Yapma, yapma.
Alo?
Sağ olasın. Annem iç, iç annem.
Komşularımız vardı. Beraber büyüdüğümüz, ta çocukluktan evlerinden sürükleyip götürdüler. E o kacı denilen o çapulcular götürdü.
Ya despothaneyi ya da...
Burada saklanamazsınız. İzin veremem.
Sizden tek bir şey isteyeceğim. Beni Kızılhaç Merkezi'ne götürün ne olur.
Orada güvendiğin kim var?
Despothaneye gelip giden bir kadın vardı. E O K'ya kafa tutan Sandy'ydi adı. Ona ulaşırsam belki karşı tarafa kocamı ona haber gönderebilirim.
Olmaz.
Annem sen iç, iç sen.
Arabamda esir taşıdığımı anlarlarsa bizi de öldürürler.
Bakın yalvarırım size, ne istiyorsanız yaparım. Bizi buradan gönderdiğiniz an bulurlar. Ben yakalansam bile kızım kurtulur en azından. Ha?